Böyle çayları ver. Ya nerede kaldı bu Teyo Emmi?
Ben nereden bileyim abi ya?
Ya bir sürü misafirlerimiz var, buraya çağırdık. Teyyo Pehlivan gelecek diye. Herif ortada yok ya.
İnşallah gelir abi.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel gel.
Allah hazır kalkmayın, oturun, oturun, oturun.
Ya gel, neredesin pehlivan?
Ben öyle şeyleri sevmem, oturun, oturun, rahatsız olmayın. He.
Gözümüz yollarda kaldı, neredesin ya?
Kardeş neydi? İşi olan da Teyo'yu arır, iş olmayan da Teyo'yu arır. <laughs>
Teyo Emmi hoş geldin.
Hoş bulduk Okko, kurban olurum sana kardeş.
Bu sefer kim aradı?
<laughs> Hele deyin ki kim aradı?
Kim?
Amerikan Başbakanı Bush aradı.
Allah'ın seversen.
Vallahi. <laughs> Dedi, değil ki kardeş, çık gel bir evle yemeğini beraber yak. Ha, kıramadım kardeş, öyle yemin ettirir ki. He.
He.
Dedim ki oğlum senin işin gücün yok. Benim işim gücüm var, nereden geleceğim? Yok, rıkkını satmış ya, çıkıp geleceksin. Bir de yemin ettirdi ya, mecbur kaldık.
Geçseydin canım.
Gittim, gittim he. Hacı Ziyaettin'in oğlu var ya Mühsin'de. Belediye otobüsü sürüyor da.
He.
Ona dedim ki bugün evle yemeğin benden oğlum. Gidirik Amerikanya'ya. Dedi olur emi kalk gidelim.
Otobüsle.
He otobüs.
Amerika'ya otobüsünden mi gitti?
Ya neyle gideceğim? Belediye otobüsüyle tabii.
Kaç saate gittiniz?
Hılaf olmasın da bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok he. 4,5 saate gittik. He Amerika'ya.
Amerika'ya.
Ola terminala yendik ki ne yenek arkadaş. Bütün Amerika orada. He vallahi.
Seni duymuşlar, karşılamaya geldiler he.
He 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 he. Olan daha karı, kız, çoluk, çocuk, bütün herkes orada. Yendim otobüsten buşuna sarıldık marıldık. Havalarda sıcak ya. Dedim arabaya gerek yok. Hem bile kol kola girak gidak sizin eve. 5-10 adım belə gittik ki uzaktan bir bayan gelir ki ne bayan.
Acep kim ola?
Ceyarın karısı Suel'in.
He mi?
Vallahi bende yalan yok arkadaş, kılaf da yok he.
Ya sen onu nereden tanırsan pehlivan?
Ceyarın böbreklerinde taş var idi ya. Hasan Karası'na gelmişti taş dövmeye.
Ha.
Bahçalarda çadır kurdu, gariban adamlar. Dedik yardım edek, bunlara biraz hizmet mızmet ettik ya, iyiliği unutmamışlar. Neyse, dedim oğlum, avu geleni ben tanıyorum. Dedi ben tanıyamadım. Dedim da Suel'in boynuma sarıldı, nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor.
Özlemiş.
Boynuma sarılmış böyle yüzümü gözümü yanır. He. Efendime söyleyeyim dedi, evle yemecine bende sen. Başka bir yere koyma.
Geçseydin canım.
Gitti.
Ne pişirmişti?
Gitti. Olan bir mantı pişirmiş arkadaş. Parmakları yersiz.
Mantı.
Ben de yalan yok, hılaf da yok arkadaş.
Ha.
Neyse efendime söyleyeyim, hamur işi bana tokunur ya.
He.
Ama iki tabak yedim.
İki tabak yedim.
He. Yedim böyle geri çekildim kardeş. Semaver çayı hazır.
Semaver de mi var?
Hasan Kala'dan aldılar da semaveri getirdiler.
Allah Allah.
He. Neyse iki bardak demli böyle çay içtim ki telefon çaldı.
Bu seferki kim?
Kıbrıs'tan arıyorlar.
Yardım edesiniz bana ne olur polis amca.
Tamam tamam, sakin ol. Söyle bakalım ne oldu?
Babam dışarıda bir adam babamı döver. Yardım edin ne olur.
Tamam hadi gidelim. Ayrılın be! Ayrılın!
İşte polis amca.
Tamam tamam, söyle bakayım hangisinde senin baban?
Ben de bilmiyorum. O yüzden kavga ederler zaten.
Ne?
Efendim günümüzde telgraf çekmek...
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Allah'ıma şükürler olsun ya. Sonunda seni buldum kardeş ya.
Ama biz çekimdeyiz burada.
Ya senin bana garezin mi var kardeş ya? Her cuma günü akşam 9.30 oldu mu beni kimse dinlemir kardeş.
Sen ne iş yaparsın?
Ben iyi hekatlar anlat. Bak bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok ha. Kahvede bir şey anlatacağım, saat 9.30 oldu mu cuma günleri beni kimse dinlemez.
Neyi dinleyle bizi dinleyelim.
Evde dinlemezler beni. 9.30 oldu mu o cuma günü millet kahvede televizyon başında.
Efendim.
Evinde televizyon başında.
Efendim ne demişler? Bela gelirim demez. İşte geldi.
İsmail yok ne İsmail Türüt'ün Fıkralarla Türkiye programını.
İzleyecekler tabii yani, kıskanıyor musun bizi ya?
Kıskanmıram kardeş, kıskanmıram da ben de Fıkralarla Türkiye programının tiryakisi oldum. Sana kurban olayım.
Bilir misin böyle güzel fıkralar, hikayeler?
Allah ömrün uzun ede.
Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun.
Allah eksikliğin vermeye.
Dua et bize.
Sen bizi güldürürsen ya, Allah da seni güldürer.
Çok teşekkür ederim. Bundan daha güzel bir dua olamaz.
Bak kardeş, bende yalan yok, hilaf da yok. Az önce beni Amerikanya'dan aradı, ben oraya gidirem.
Nereden?
Amerikanya'dan.
Amerika'dan.
He.
Ben oraya gidiyorum.
Allah işin rast getire.
Sağ ol.
Hadi ben eyvallah kardeş.
Çok teşekkür ederim. Güle güle güle. Nerede kalmıştık? Efendim günümüzde telgraf <laughs> artık haberleşme anlamında çok eskiye kalan, demode olan bir model. Artık telgrafın tellerine kuşlar da konmayı. <laughs> Onun için telgraf tamamen orta yerden kalkmadan nostalji olsun diye böyle bir fikreye de telgrafı işledik. İzleyelim bakalım.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam Maho. Nasıl? Bitti mi işler?
Yok nerede? Geçen gün yağan kar var ya, telgrafın bütün tellerini yıkmıştır. Biz de dedik yeni tel çekeceğiz. Tel bitti.
Ne diyeceksin şimdi?
Ben de onun için sağa geldim. Varsa senin dükkanda tel alacaktım.
Bakın bende tel vardır vardır fakat tikenli teldir.
Olsun fark etmez. Hadi sen dükkana gidelim. Bana 2-3 top tel ver.
Hadi.
Hadi.
Ulan ne kadar saçma iş ediyorlar. Telgraf teli yerine tikenli tel olur.
Vallahi doğru söylüyorsun ha. Hayır ondan sonra telgraflar yırtık pırtık gelecek.
Selamün aleyküm.
Ve aleyküm selam canım. Buyur.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bir tane böcek ilacı alacaktım.
Vah vah vah. Geçmiş olsun, böceğinizin nesi var?
Ve?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.